Şimdi şöyle bir hakikat var. Mesela diyelim ki Kur'an Cuma gününün, Cuma günündeki o vaktinde, o da sünnetle işte hadisle belli olan bir şey söylemeseydi Cuma günü bizim için sıradan bir gündü. Ya da Ramazan'ın, mesela Ramazan'ın bu kadar değer ve kıymeti bize söylenmeseydi biz nereden bilecektik? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek lisanında bazı gün geceler hakkında söylenenler, işte adım adım yaklaşıyoruz Arefe gününe, Arefe ile alakalı söylenenler. Nedir bunlar? Bir farkındalık oluşturmak, gafil olmayın o günlerden. Neden? Bunun da bir gerekçesi var. Çünkü insan sürekli yaptığı şeylerle bir alışkanlık kesbediyor. Artık rutine bağlanmış oluyor ve rutine dönüşünce de her gün aynı şey, her gün işte yaşanan şey, işte her sene geldi aynı şekilde, ay geldi aynı şekilde.
Sıradanlaşabiliyor.
Ne oluyor? Orada artık o değer ve kıymet ortaya çıkmadığı için o günlerde asıl olması gereken duruş eksik kalıyor. Yani Kur'an tabir caiz ise eğer burada bir bam telimize dokunuyor. Farkına varın diyor, uyanın diyor. Büyük bir rahmet mevsimi diyor ve bizi bir şeye hazırlıyor. O hazırladığı şeyle beraber aslında biz ona uygun davrandığımız zaman rahmetini estirdiği o rüzgarlara denk geliyor bizim duruşumuz. Bir rahmet esiyor, o rahmet eserken ben eğer hazırsam kendimi o rahmete karşı konumlandırabilmişsem gelip bana dokunuyor. Şöyle anlayalım, daha anlaşılır olsun. İşte güzel bir su pınar var, akıyor oradan su. Sen o suyu görüyorsun ama o sudan nasiplenebilmen için alıp işte su kovanı neyse gidip oradan o suyu kendine doldurman gerekiyor. Aslında Kur'an böyle gün ve gecelere dikkat çekerek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizi adeta sallayarak kendimize getirerek farkına varın, burada bir rahmet var, burada bir değer var, burada bir kıymet var, burada bir sevap var diyerek bizi pınarın başına götürüyor. Ama gelirken eli boş gelmeyin diyor. Kovanız olsun ki su alın diyor. Oradan su alarak nasiplenin diyerek bizi bu noktada bir yere doğru sevk etmiş oluyor. Onun için özellikle buradaki farkındalığın ne anlama geldiğini unutmamamız gerekiyor ki biz bazı şeyleri buradan biraz daha farklı bir biçimde almış olalım.